Evimin bahçesinde ceviz ağacımızın altına ben havuç ekmiştim. O havucun olduğu yerden çıktı.
Hı hı.
Çıkmış yani iki tane şöyle. Ben de gördüm. Bir baktım bildiğimiz mantar diye. Topla onları aldım götürdüm. Kızım da pişirdi. Ben 3 lokma aldım tek.
Hı hı.
Ondan sonra aslında babamız çok yemiş. Ben çok yedim diyormuş. Ben farkında değilim. Kalanını biz Dilara'ya bıraktık. Biz annem yoğun bakımdaydı. Oraya gittik Karaman'a. O kadar yani yediğimiz. Eve geldiğimizde de kalanını zaten Dilara da fazla yememiş. Kalanını ben kediye döküverdim. İçinde yumurta vardı, peynir vardı. Birazını peynirli yapmıştı tavanın içerisinde.
Hı hı.
İşte eve geldik, akşam yemeği yedik. Sonra yatınca ben gece saat 1:30 gibi uyandım. Aşırı bir karın kasılmalarıyla, şeyle, bulantıyla. Lavaboya çok zor yetiştim banyoya zaten. Kusarken artık hemen hepimiz kusuyoruz. Hemen dedik durmayalım, bu bizi mantar zehirledi. Karaman Eğitim Araştırma Hastanesi'ne geldik. Orada işte ishal, kusma devam etti zaten. Orada da gereken şeyleri yaptılar. Ama hastane bulması biraz uzun sürdüğü için orada yattık biraz, bir gün yattık yoğun bakımda.
Tedavi oldu. Hı hı.
Oradan buraya geldik Dilara'yla ben. Evet, ben zaten karşı karşıya yatıyorduk. Ben görüyordum her işlemlerini. İşte yapacak bir şey yok. Allah'ım kimsenin başına vermesin. Hiç kimse yemesin. Bu topraktan çıktı diye hiçbir şey kimse yemesin.
Peki daha önceden siz doğadan mantar toplayıp yiyor muydunuz?
Evet, ben annem bahçeden getiriyordu, yiyorduk yani. Hiç böyle bir şey başımıza gelmemişti. Hem çok sevinçliyim, hem çok üzgünüm. Hiç kimse yemesin. Bizim yaşadığımızı Allah kimseye yaşatmasın. Bir daha herkes duysun bunu. Yani kesinlikle yani bir mantar bir şey katacak değil vücudumuza.
Güvenli mantarları yemek lazım.
Vallahi güvenli mantarı da yemem artık. Yemem.
Bundan sonra mantar yok mu diyorsunuz?
Yok hayatımda.
İlk önce buraya şeyi geldi, işte annesi geldi, kızı geldi. Ben onları yoğun bakımda da görmüştüm. Anne iyiye doğru gidiyordu ama ilginç de kız da iyiye gidiyordu. Geldiğinde yüksekti bazı karaciğer değerleri. İlk birinci gün düştü. Biz tamam dedik, bu da herhalde toparlayacak. Ondan sonra 2 saat sonra baktık, bazı değerleri ölçülemeyecek kadar yüksek oldu. Hatta ben arkadaşıma dedim ki ya ben bu hastayı gördüm, konuştum, sohbet ettik, ailesiyle ilgili bilgiler aldık, ne yediğini söyledim. Hayır abi, şu anda söylenenleri hatırlamıyor dediler. Ve birdenbire bir bilinç bulanıklığına gitti. Değerlerinde korkunç yükselmeler oldu. Ve biz acil çağrıya çıktık.
Ve acil çağrıya çıktık. Hastanın parametrelerine yönelik tedavilere başladık. İşte bekledik. Bu sırada da acil olarak diğer kız kardeşinden hazırlıklara başladık. İşte organı uygun mu, değil mi, büyüklüğü yeter mi, kendisine kalan yeter mi, damarlar uygun mu diye.
Uyumlu çıktı.
Çok hızlı bir şekilde ona giriştik ve 24 saat içerisinde o hazırlıklarımızı bitirdik, ölçümlerimizi yaptık. Ölçümlerimiz neticesinde bu karaciğerin uygun olabileceğine karar verdik. Çok genç, 24.
Evet.
Fakat şeyi verici kız kardeşi, o da 19 yaşında.
O da oldu.
Şu anda değerlerimizde düşme gördük. Ağırlı uyaranlara cevabı var. Şu anda takip edeceğiz.
Her iki kardeş de iyi.
Özellikle bu mevsim, yani yağışların çok olduğu ilkbahar bitişinde ve sonbahar dönemi bizim mantar zehirlenmeleri en sık gördüğümüz mevsimler olarak karşımıza çıkıyor. Aslında mantar zehirlenmesi dediğimiz zaman hepsini aynı kefeye koymamak lazım. Bir kısmı besin zehirlenmesi dediğimiz çok sıklıkla karşılaştığımız bir durum. Nedir? Herhangi bir besin yediğinizde mide bulantısı, kusma, karın ağrısı gibi şikayetlerin olduğu hafif seyirli olan mantar zehirlenmesini çok sık görüyoruz. Ama bunlar genellikle klinik olarak bizim karşımıza ciddi vaka olarak çıkmıyor. Diğer daha ciddi dediğimiz karaciğer yetersizliği ve böbrek yetersizliğine neden olan mantar zehirlenmeleri çok önemli ki bunlar da eğer anında ve uygun tedavi yapılmazsa maalesef biz bu hastaları kaybediyoruz. Dünyada aslında 6000'den fazla mantar çeşidi olduğunu bilmek gerekiyor. Yani çok ciddi bir rakam ve en az 100'ünün de toksik, yani zehirli olduğunu biz biliyoruz. Bunların içerisinde özellikle amatoksin dediğimiz karaciğere zararlı olan bir toksin içeriyorsa işte bu bizim klinik olarak karşımıza daha ciddi vakaların olmasına neden oluyor. İşte mantar zehirlenmesinde aldığınız mantarın cinsi kadar miktarı da önemlidir. Ayrıca sizin kendinizin genetik yatkınlığınız, kullandığınız ilaçlar, yani bunlar da hepsi iç içe giren bulgulardır ve buna göre de zehirlenmenin şiddeti değişebilir. Şimdi aslında burada da yine mantar tiplerine göre farklı klinik bulgular karşımıza çıkabilir. Ama en sık gördüğümüz standart bir besin zehirlenmesi gibi. Yani bulantı, kusma, hafif bir karın ağrısı, ishal gibi şikayetleri biz en sıklıkla görüyoruz. Ama bazı mantarlarda özellikle nörolojik yan etkileri daha ön planda olur. İşte birden fazla gülmeler, kendini iyi hissetmeler, halüsinasyon dediğimiz semptomlar ki bazen bu kötüye kullanıma da neden olup özellikle bu amaçla kullanılan mantarlar olduğunu da biz biliyoruz. Yer yemez bir şikayet olmuşsa bunlar daha ciddi bir hastalığa neden olmuyor. Yani yediniz, hemen bir saat içinde mideniz bulanıyor, kusuyor. Bunlarda klinik seyir biraz daha iyi gidiyor.
Ama ilk 6 saatten sonra yediniz, hiçbir şey olmadı. 6, 7 ya da 10. saatte şikayetleriniz başlamışsa bunları ciddiye almak gerekiyor. Tabii burada birkaç seyir var. Başlangıçta klasik böyle bulantı, kusma, ishal gibi şikayetler oluyor. Sonra bir hafif iyilik hali oluyor. Bu da şaşırtıcı aslında. Kendinizi iyi hissediyorsunuz. Sonra bizim bu karaciğer yetersizliği dediğimiz şey daha çok ikinci, üçüncü günden sonra ortaya çıkıyor. Sonra hastanın rengi sararıyor, çok halsiz hissedebiliyor falan. Bu şekilde hastaneye başvurduğu zaman biz işte karaciğer testlerini çok yüksek görüyoruz. Ciddi bulgular görüyoruz ve bu hastaları mutlaka yatırıyoruz. Şimdi tabii biraz önce de konuştuk. Hani bizim yöresel olarak halkımız bu konuda çok yıllardır mantar yiyor ve biliyor ki ben çok iyi biliyorum, bu kesinlikle zehirli değil. Ama ben bu konuda hep ufak bir soru işaretim oluyor. Çünkü aynı mantar o günün koşulları, yetişme yüksekliği, havadaki nem oranı ve başka faktörlerle farklı etkilere neden olabilir. O nedenle bence her zaman tereddütlü davranmak lazım. Şahsen benim kendi önerim o şekilde. Bu özellikle karaciğer üzerine toksik dediğimiz mantarda yani %3 gibi bir ölüm oranımız var. Yani 100 kişiyle karşılaştığımız zaman 3'ünü biz kaybedebiliyoruz. Bu aslında ciddi bir rakam. Yani o nedenle bence olabildiğince doğadaki mantarlardan biraz uzak durmak gerekir. Ya da en azından bu konuda bilimsel merkezlere başvurmak gerekir. Çünkü mantarlarla ilgili araştırma yapan merkezlerimiz de var. Bu kesinlikle toksik değildir diyorsa, analizler temizse kullanılabilir. Ama bu dediğim bilimsel süreci mutlaka izlemesi gerekiyor. Her zaman temkinli olmak gerekiyor. %100 bu zarar vermez demek gerçekten çok zor.